Merhaba arkadaşlar, AYT test kitabı, TYT test kitabı, temel kavramlar, sayı basamakları, sayı kümeleri ikinci adım kaldığımız yerden çözmeye devam ediyoruz. Birinci soru. Şimdi sayı doğrusu verilmiş, X, Y noktaları işaretlenmiş, A, B, C, D sıralamasını soruyor. Burada sayı da verebilirsiniz. Mesela nasıl sayılar verebilirsiniz? Şuradan küp kökünü alabileceğin eksi 1 bölü 8 diyebilirsin. Buradan da kare kökünü alacaksın 0,64 diyebilirsin. Neticede şu 0,5 yapacak. Şu da 1 yapacak. Mesela bu sayılar olur yani. Bu sayıları deneyebilirsiniz. Ya da biraz daha profesyonel yaklaşırsak, hani mantık yürütme mantığıyla yaklaşırsak nasıl çözebiliriz? Şöyle x kare y kare var mesela. Bu negatifliği pozitifliğe çevireceği için şu mesafelere bakabiliriz. Y karenin x kareden büyük olduğu burada aşikar gözüküyor. Yani D C'den büyük olacak bir kere. Şu gitti. İlk mantık yürütmemizi böyle yapabiliriz. Onun dışında kök y, y kareden büyük olacak. Neden? Çünkü y şu sayı 0 ile 1 arasındaki bir sayı. 0 ile 1 arasındaki sayıların karesini aldınız mı sayı küçülür. Karesini, küpünü, 4. 5. 6. kuvvetini aldık mı sayı küçülür. Mesela nasıl 1 bölü 2 siz bunun karesini alırsanız 1 bölü 4, küpünü alırsanız 1 bölü 8. Sayı ne oluyor? Küçülüyor. Kare kökünü alırsanız da sayı büyümüş olacak. O zaman D de A'dan büyüktür. Pardon. A daha büyüktür. Kökünü alınca büyüyor. A D'den büyüktür. A D'den büyük. Bunlar zaten elemiştik. A D'den büyük. Bu da aynı. Zaten 3 şıkta da varmış aynısı. Onun dışında başka bir nasıl yorum yapabiliriz? Şimdi bu pozitif, pozitif, pozitif. En küçük zaten burada B olacak. Yani şunlar olmaz zaten. Burada en küçük C. Çünkü C pozitif bir sayı. Neticede B burada X'in küp kökünü alıyorsun. Negatif bir sayı olduğu için küp kökünü alsan yine negatif çıkacak. En küçük de B olacak. O zaman cevap Adana'dır da diyebiliriz. Dediğim gibi sayı da verebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, geldik ikinci soruya. 15 santimlik cetvelle oyuncak bebeğin boyunu ölçmek istiyor Zeynep. Bebeğin boyu santimetre cinsinden ne olabilir? Şimdi bakalım 1, 2, 3, 4. Bir kere bu bebeği şöyle aşağı kaydırdığımız zaman 4 birim aşağı kaydıracağız. Yani 1, 2, 3, 4. Yani bebek, şu bebeğin ayaklarını şuraya, kafasını şuraya kaydırdığımız zaman yani bebek şöyle olacak. Şöyle çizeyim.
Sıfırdan ölçtüğümüzü düşünürsek kafası şuraya gelecek. 4 birim kaydırdım. 1, 2, 3, 4. Alttaki 4 birim boşluğu almak için. Yani 10-11 arasında 10-11 arasında 10-11 santimetre arasında bir boyu varmış bebeğin. Şimdi buna göre 10-11 santimetre arasında boyu olduğuna göre şu şıklardan hangisi 10-11 santimetre arasında olur? 2'yi içeri aldım 4. Burası ne yaptı? Kök 60. 16 kök 80. 36 çarpı 3 108. Şu olacak arkadaşlar cevap. Kök 108. Çünkü kök 100 olsa 10 santim yapar. Kök 108 o yaklaşık olarak 10 santimden biraz daha büyük. 10 santimden yani 10-11 santim arası. Diğerlerine de bakalım. Bunu buraya aldım 160. Şimdi 12 olsa 144 yapar. Yani kök 144 12 santim yapar. Bu olmaz. Bu büyük. Şu zaten kök 80 küçük. 81 olsa çünkü 81 olsa 9 yapar. 6'yı içeri aldım. 36 bu da kök 180 yapıyor. Bu da olmaz. Zaten burada bulduk. Doğru cevap ne olacak? Ceyhan olacak. Kök 108 çünkü yaklaşık 10 santim yapıyor. Evet, geldik 3. sorumuza. EFG pozitif tam sayı. Pozitif tam sayı. Bu ifade verilmiş. İçler dışlar çarpımı yapalım. E artı F artı 2G eşittir 3EG. G'yi bu tarafa attım. E artı F G parantezinde 3E eksi 2. Şimdi 3E eksi 2. Bakalım ifadeleri her zaman, ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur. G çift sayıysa, tamam, G çift sayıysa F de çift sayıdır. Böyle olmak zorunda mı? Şimdi G çift sayıysa, G mesela 2 ise buranın ne olduğunun önemi yok. Burası her zaman ne çıkacak? Çift çıkacak. Çünkü bu G'ye ben 2 dedim. Çift sayı dedim ya. Çarpınca hep çift çıkacak. O zaman EF'den F'nin çift olması gerekmez. Mesela 1 artı 1 diyebilirsin bunlara. 2 yapar, çift yapar gibi. Yani E ve F beraber tek tek olabilir. Bu olmaz. Ne dedik? Bu olmaz. E çift sayıysa F çift sayıdır. Biraz önce bunun olmayacağını, ya bu taraf ne oluyor? Şimdi bunun olmayacağını nasıl kanıtlayayım? E çift sayıysa F çift sayı. Burası her zaman çift çıkıyor. O zaman burayı tek çıkartabiliyor muyuz? Ona bakalım. Şimdi G'yi tek. E zaten çiftti. Mesela E'ye 2 desek 6 eksi 2 4. 4 kere 1 4. He.
Peki F'yi E çiftken burayı tek çıkartamadık. O zaman çift, yani doğru duruyor bu da. Çünkü burası çift çiftse hep çift çıkacak. Burayı tek çıkartmayı denedim. Şurası zaten mecbur çift çıkıyor. Bura çift çıkıyorsa G'nin zaten hiçbir anlamı kalmıyor. Burada G tek de olsa çift de olsa şu 3E eksi 2 çift çıktığından dolayı, E çift olduğundan dolayı zaten direkt F de çift olmak zorunda kalıyor. E'yi bu tarafa atarak da aslında buna bakabiliriz. F artı 2G şuraya yazayım. F artı 2G 3EG eksi E. E parantezine aldım. 3G eksi 1. Şimdi şu zaten hep çift oluyor. 2 çarpı G ya hep çift oluyor. F artı çift E çarpı 3G eksi 1. Şimdi E çiftse E mecbur zaten burada çift oluyor. Bunun da tek olamaz mı? Bu da çift olmak zorunda. F mecbur çift oluyor zaten. Yani doğru duruyor. Her zaman doğruymuş gibi. Gibi değil, her zaman doğru oluyor. Mecburen öyle çıkması gerekiyor. Tek çıkartamıyorsun diğer tarafı. F tek sayıysa G tek sayıdır. F tek sayıysa G de tek sayıdır. Böyle olmak zorunda mı? Şimdi E'ye tek desem, E'ye tek desem mesela 1 desem burası tek, tek artı tek, burası ne yaptı? Çift yaptı. 1 artı 1. Burası ne yaptı? Tek çarpı tek, tek yaptı. Olmaz o zaman bu da. Pardon. Yalnız 2. Adana olmak zorunda o zaman. Sadece 2 kesinlikle oluyor. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Bu üçgen içinde A gösterimi A sayısının 3'e bölümündeki ondalık açılımının tam kısmına eşit olarak tanımlanmıştır. A sayısını 3'e bölüyor. Yani bu şu anlama geliyor. 8'i 3'e bölüyorum. 8'i 3'e bölüyorum. Şöyle. 8 bölü 3. 2 kere 6 çıkardım. 2, 20, işte 6 keredir vesaire böyle gidiyor. Ne diyor? Ondalık açılımdaki tam kısım. Yani şurayı al diyor. Yani virgülün sağ tarafı senin için önemli değil. Virgülün sol tarafına bakacaksın sadece. Burada da görüyoruz zaten. Mesela 41'i 3'e böldüm. 13 keredir. Burası ne yapacak? 39 yapacak. İşte 13 küsür. Küsurat önemli değil. Bu ifadenin eşiti nedir? Şimdi 1. Bu 0 çıkacak. Bunlar 3'ten küçük olduğu için 0,0 virgül sonra 1 gelecek. Peki buradaki 4, 5, 6 ne geliyor? Bundan sonraki sayılar 4, 5, 6.
Şimdi 4'ü 3'e böldüm 1 küsür. 1. 5'i 3'e böldüm 1 küsür. 6'yı 3'e böldüm 2 çıkacak. Yani şöyle gidiyor. 0 0 işte 3 4 5 1 1 1. Şöyle yazalım. 0 0 işte 3 4 5 ne olacak? 1 1 1 6 7 8 2 2 2. Çünkü 6 bölü 3 2. 7 bölü 3 2 küsür. 8 bölü 3 o da 2 küsür. Böyle böyle gidecek. Nereye kadar? 50'ye bakalım. 50 bölü 3 dedim. 16 küsür. 16'ya kadar. Peki 50'den önce ne var? 49 var. Onu 3'e böldüm. O da 16 küsür. 48 yapacak. Bundan önceki de 16. Bundan önce ne var? 48 var. 48'i 3'e böldüm. O da 16 yapıyor. Yani 48, 49, 50, 16. Şimdi bak hep 3'erli 3'erli. Zaten burada gördük. Yani 3 tane 1, 3 tane 2, 3 tane 3, 3 tane 4, 3 tane 16 böyle gidiyor. Şu sıfırların zaten toplamada bir anlamı yok. Şöyle 1, 2, 16'ya kadar olanları hangi formüle buluyordum? N çarpı n artı 1 bölü 2. Tabi bunların her birinden 3 tane olduğu için başına bir de çarpı 3 diyeceğim. Yani 3 çarpı 16 çarpı 17 bölü 2. Sadeleştirdim. 8. 24 çarpı 17. Çarpalım. Ya 408 çıkacak. Bu da nereden anlıyorum 408 çıkacağını? Yani Bursa çıkacak. 4 kere 7 14, 28 yapıyor. Sonu 8'di zaten. Sadece Bursa seçeneği var. Neyse çarpalım. 14, 16. Burası da 24 yapıyor. Gördüğünüz gibi topladığım zaman 408 yapıyor. Yani cevap ne olacak? Bursa olacak. Tabii siz benim yaptığım gibi sonu 8 olup hani pratiklik açısından mantıklı ama çözümünüzden çok eminseniz o şekilde yapın. <laughs> Yoksa çözümde bir hata varsa yanlış da bulabilirsiniz. Ben çözümden çok emin olduğum için sonu 8'li işte ne yaptık yukarıda 4 çarpı 7 mi yapmış? Yani 4 çarpı 7 sonu 8'li ne var? Sadece Bursa var dedim, geçtim. Siz çarpın yine. 1, 2, 3, 12'ye kadar olan sayılar kare şeklinde sıralanmış dairelerin içine. Yani şuraya şöyle yazıyor muyum? 12 kafaya göre. Yatay ve dikeydeki sayıların toplamı 22. Yani şöyle, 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 şöyle 22 olacak. Tamam.
4 köşedeki dairelerin içine sadece şu köşeleri soruyor. Şuralardakilerin 4 köşedeki dairelerin içine yazılan sayıların toplamı. Tamam, bakalım. Şöyle bir harf vereyim o zaman. Şimdi 1'den 12'ye kadar olduğundan dolayı şu köşelerin toplamı bana sorulmuş. Yani şöyle A, B, C, D desem. Şurası 22. Burası 22. Şurası 22. Şurası 22. Şu maviyle boyadığım yerlerin hepsinin toplamına L desek. Çünkü bunları birer kere sayıyorum bak. Totalde bak. A iki kere sayılıyor çünkü bir böyle topluyorum, bir böyle topluyorum. Şu kırmızı çizgiyi takip edin. Bak A'nın üstünden iki kere geçmiş. Ama bu mavilerin üstünden hep kırmızı çizgiler bir kere geçmiş. Şu mavilerin hepsinin toplamına L dedim. Yani ne oldu? L artı A artı B artı C artı D. 4 tane 22 yaptı. Tabi A, B, C, D'yi iki kere sayıyoruz değil mi? İki kere. Bir burada sayıyorum. A'yı mesela, bir de A'yı burada sayıyorum. İki kere sayıyorum. Çarpı 2 olacak burası. Tamam, şimdi oldu. Zaten bana buranın toplamını soruyor. Şuraya x diyeyim. L artı 2x, yani x artı x dedim. 4 çarpı 22. Yani 88 mi yaptı? Niye buraya x artı x dedim? Çünkü L artı x dediğim şu ABC'nin toplamı artı L 1'den 12'ye kadar olan sayıların toplamı. O da ne? N çarpı n artı 1 bölü 2'den ne yapacak? 12 çarpı 13 bölü 2. Şöyle 6, 18, 78 yaptı. Şurası zaten 78 yapıyor. O zaman ne yapacak? 78 artı x eşittir 88. X o zaman buradan ne çıkar? 10 çıkar. Yani sağa sola köşelere böyle sayı vereceğim diye uğraşmayın bu sorularda. Böyle bilinmeyenleri yazıp çözüp geçeceksiniz. Evet, geldik 6. soruya. Özel Eğitim Kurumu MEB'in e-okul sistemi, yönetim sisteminin dışında gerektiğinde kullanmak üzere entegre bir yedekleme yazılımı geliştirmiş. Fakat yazılımda bir hata yapmıştır. Bu hata e-okul sistemindeki 2 rakamını 5, 3 rakamını 6 olarak yedeklemiştir. Örneğin öğrencinin notu 23 iken 56 olarak yedeklenmiştir. İyiymiş. Düşük notlar yükselmiş yani. Buna göre 1'den 100'e kadar olan tüm notların eşit sayıda olduğu 500 öğrenci. Şimdi 1'den 100'e kadar Eşit sayıda 500 öğrenci ise, yani burada 100 not var. O zaman 1 alan 5 öğrenci, 2 alan 5 öğrenci, 3 alan 5 öğrenci, 100 alan 5 öğrenci var. Yani hepsinden 5'er tane. Yedek yazılımda kaç öğrencinin notu hatalıdır? Şimdi bakalım. 0, 1'de sıkıntı yok. 0, 2 hatalı olacak. Sonra 0, 3 hatalı olacak. Çünkü 2 ve 3 rakamında hata var. Sonra 12 hatalı, 13 hatalı. Yani 0, 4, 0, 5, 0, 6 onlarda sıkıntı yok. Sonra 10'lara geçiyoruz. 11'de hata, 10'da 11'de hata yok. 12, 13'teki şu 2 ile 3 hata olacak. Sonra 20. Buranın hepsinde hata var. Çünkü 2 ile başlıyor. Sonra 30'ların da hepsinde hata olacak. Sonra 40'larda 40, 41, 42, 43'te hata. 50'lerde 52, 53'te hata. Tamam, burası böyle gidiyor zaten. Kaça kadar? İşte 92, 93'e kadar hata. İşte 100'e kadar 92, ondan sonra zaten 94, 95, 100'e kadar hata yok. Şimdi tek basamaklılarda 2 tane. Onlularda 2 tane, 20'lilerde 30'lularda 10'ar tane hata var. 20'den 29'a kadar. Buralarda yine ikişer hata var hep. Yani 0'la başlayan 1 ile 4, 5, 6, 7, 8, 9'la başlayanların hepsinde ikişer hata var. Toplam 8 tanesinde ikişer hata var. Yani 8 tane 2 var burada. 16. 10, 10 hata burada var. Topladım. Ne yaptı? 36. Yani 36 notta hata var. Şimdi her bir nottan 5 öğrenci not aldığına göre 36 çarpı 5 notta hata var. Ne yapıyor? 180 yapıyor. Güzel bir soru. Ben beğendim. Ama üniversite sınavında çıkacak soru. Evet, geldik 7'ye. Evet, üçgen ve kare sembolleri birer rakam. İki basamaklı sayı. Şunlar da 3 basamaklı sayıymış. O zaman şuna A, şuna B desem. Şurası ne yapar? AB eksi BA. Üçgene A, buna B dedik. Şimdi 5'i dağıttım. Şurası ne olacak? 10A eksi 10A eksi A. 9A eksi 9B yaptı şurası. Burası da 5A artı 5B.
9B'yi buraya attım, 14B. 5A'yı buraya attım, 4A. 2'ye böldüm. 2A eşittir 7B. O zaman A dediğim sayı 7. 2 kere 4'ten 14. B dediğim sayı 2. 14 eşittir 14. O zaman şu sayı ne yapıyor? 727. Şu sayı da 272 yapmış oluyor. Bunun arasındaki farkı sormuş. Çıkaralım. Ya onlara da AB diyerek aslında daha da kısaltabilirdik de neyse, önemli değil o kadar. 5 12'den 5, şuradan bir tane birlik 6'dan 2 çıkardım. 4. Ne yaptı? 455 yaptı. Evet, aşağıda üzerine eksi 9'dan 9'a kadar olan 19 tam sayının yazılı olduğu kart var. Damla ile Hakan'ın seçtikleri kartlarla ilgili şu bilgiler verilmiş. Hakan'ın elindeki kartlarda tüm sayıların pozitif tam sayı kuvvetleri tek sayıdır. O zaman tek var Hakan'ın elinde. Çünkü kuvvetini alınca tek çıkması için sayının tek olması lazım. Kuvvetini alınca tek çıkması gerekiyorsa. Pozitif tam sayı kuvveti. Tabii pozitif tam sayı kuvveti diyor. Burada sıfır mesela işin içinde olsa o zaman olay karışabilirdi ama pozitif tam sayı deyip sıfırı zaten şeye atmış, yani dışarı attığı için sıkıntı yok. Hakan'ın elinde tek sayı var. Onu net anladık. Damla'nın elindeki kartlarda tüm sayıların tek kuvvetleri negatif sayı. Damla'nın elinde de negatif sayılar var o zaman. Çünkü tek kuvvet ne zaman negatif çıkar? Elinde negatif bir sayı varsa. Çift kuvvet zaten her zaman pozitif çıkıyor. Geriye kalan kart sayısı en az kaçtır? Şimdi Hakan'ın elinde tekler var. Tekleri attım yani. Eksi 9, eksi 7, eksi 5 böyle gidecek. 1, 3, 5, 7, 9. Bunların hepsi nerede? Hakan'da. Damla'da da negatifler var. Eksi 9, eksi 8, eksi 7 kaça kadar? Eksi 1'e kadar. Bunların dışında ne kalmış oldu? Çift pozitifler, yani şunların arasındakiler kalmış oldu. 0, 2, 4, 6, 8. Bunları hiç kimse almamış. Yani 5 tane kartı hiç kimse almamış. Evet, 9. soru. Mustafa aşağıda görüldüğü gibi dijital rakamları kibrit çöpleri kullanarak elde edecek. Rakamları altında yazılı sayılar o rakam için kaç kibrit çöpü kullandığını göstermekte. Tamam. Yani şöyle sayıyoruz işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 çöp. 2 çöp, 1, 2, 3, 4, 5 çöp. Mantık bu.
Şimdi 9AB 3 sayısı için 24 kibrit çöpü kullanılmıştı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerçi burada yazıyor. 6 burada kullanmış. 3 için de 5 tane burada kullanmış. Toplam bu ikisi için zaten 9 tane kullanmış. 6'ya 3, 9. 24'ten 9'u düştüm. Ne kaldı? 15. O zaman şu AB için 15 tane kullanması lazım. Yüzler basamağındaki rakam için 6 kibrit çöpü kullanılmış. Yüzler basamağı yani şu A için 6 kibrit çöpü kullanacak. O zaman ya 0'dır bu, ya 6'dır ya 9'dur. O zaman 6 kibrit çöpü de burada kullanılmış. Bu 6'yı da düştüm. Geriye ne kaldı? 9 kibrit çöpü. Demek ki şu B için 9 kibrit çöpü kullanılmış. 6, 6, 12, 3 daha 15. Tamam, 9 kibrit çöpü kullanılan. Nerede hata yaptık? Aa pardon ya. Aman 3'e 3 kibrit çöpü yazmışım. Dur başa alıyorum. Saçma. Altındakini yazacağım ya. Şimdi 9 için 6 kibrit çöpü, 3 için 5 kibrit çöpü. Yani totalde 11 tane bu 9 ve 3 için kullanılmış. Yüzler basamağı için 6 tane. Yani şu A için de 6 tane kullanılmış. Bir 6 da orada 17. 24 kibrit çöpünden 17'yi çıkardım. 7 kibrit çöpü kullanılacak B için. O zaman B kesin 8. B kesin 8. A ise 6 kibrit çöpü kullanabileceğin ya 0 yazarsın, ya 6 yazarsın, ya da 9 yazarsın. O zaman B eksi A. Şimdi B belli zaten. B mecbur 8 olacak dedim. 7 kibrit çöpü kullanacağım için B 8. A'da ne olabilir dedik? 0, 6, 9 olabilir. O zaman B eksi A 8 olabilir. 8 eksi 6'dan 2 olabilir. Şıklarda yok. Eksi 1 olabilir. O da şıklarda yok zaten. Evet, test bitti galiba. Aynen, test bitti. Görüşürüz arkadaşlar.